Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi Nisan iki bin yirmi beş. Bugün sabah kalktım. Traktörü aldık. Pulluğu taktık. Ee, Serhat abinin pulluğunu aldım. Gittim. Ee, bizim biliyorsunuz e, üç yıldan beri mısır ekiyoruz. on bir buçuk dönümlük bir tarlamız vardı. Orayı sürdüm çok şükür. Bir e, sürüm yapmıştım bundan bir ay önce falan. E, maalesef otlu, otlu olduğu için çok yormuştu. E, peşine bir tırmık çekip otu dağıttık. Ondan sonra bir patlatma çekip olur falan dedik ama olmadı. E, tekrar pulluğu taktım. Tarlayı sürdük. Şu anda akşam olmak üzere saat yedi gibi. E, eniştem aradı benim. E, tarlayı sürdüğüm, sürdüğümü duymuş. Selami gel Cumayeri'ndeki bizim bostanı sürelim dedi. Ben de kalktım işte yaklaşık beş altı kilometre bir şey bizim bur-, e, köyden burası. Cumayeri'ne geldim. Eniştemin bostanı sürüyoruz. Eniştem dedi ki Selami dur ben süreyim dedi. Zaten e, eniştem şöyle bir göstereyim. Eniştem İstanbul'dan e, geldi buraya memleketine. E, bundan dört beş yıl oldu galiba. Belki daha fazla oldu bilmiyorum şimdi. E, bıraktı İstanbul'u. Bıkmıştı zaten İstanbul'dan. Dedi ki ben gideceğim memleketime yerleşeceğim. Geldi burada maşallah var. Ee, boş durmuyor. Kaç yaşında adam, helal olsun dedim. Allah nazarlardan saklasın inşallah. Ee, buraya önce hemen şuraya bir kulübe yaptı. Orada e, tavukları var. Belki kırk elli tane tavuğu vardır. Buraya bir sera yapmıştı ama serası dağılmış. E, artık rüzgardan, yağmurdan, kardan neyse. Yine orayı da çapalamış yani. Orası da tertemiz. Buraya da bostan yapıyor. Biz bostan diyoruz. Bizim buralarda bostan derler. İşte e, domates, biber, salatalık, sebze ektiğimiz yere. E, otlamış şuna bak. Vay maşallah. Ay maşallah. Sürsün bakalım. Ben de biliyorsunuz zaten e, kaç yıldır e, bu dördüncü yılımız traktör alalı. İki yıldır işte bu sene üçüncü senemiz mısır ekmekte. İki yıldır ben de pulluk takıp bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öğreniyorum yani. Öğreniyoruz ama e, bilmiyorum devam ettirebilir miyiz bu mısır işlerini. E, enişte onu bir dök. Enişte. Enişte. Maşallah var ya, helal olsun. Ot toplamış çünkü ot çok. Ha, burada da patates varmıştı. İşine bak. Geçen seneden patates. Ben şunu bir otunu bir düşüreyim. Valla kanalımda bu video özellikle olsun istiyorum. Çünkü e, bu işlerin hatırası kalıyor sonra. Gel. O. Neyse yapsın ya.
Bugün iki yüz kırkla kaç saatten beri çift sürüyoruz. Seviyorum bu iki yüz kırkı ya. Birçok kişi diyor ki işte e, çabuk badanaj yapıyor, bilmem ne yapıyor ama ne yapalım? Eldeki imkanlar bu. Sesi çok güzel. Gerçekten eskiler dönümlerce yer yapıyorlardı eskiden bu traktörlerle. Şimdi gerçi bizim buralarda şey de kalmadı ya. Ee, yani böyle ekim biçim işleri de fazla kalmadı zaten. Şuradan biraz daha al. Şuradan. Enişte. Şuradan biraz daha al. Sona kadar gitme.
Buradan değil, ters gideceğim, ters.
E, o da zamanda traktör kullandığımı bilmiyorum ama köy işlerini biliyor. Köy işleri yapmış. Ondan sonra İstanbul'a gitmiş. Kaç yıl İstanbul'larda çalıştı geldi. Öyle küçük yere sürmek de zordur. Baksana şuraya geliyorsun, burada avlu var. Orada bilmem ne var. Burayı da al enişte bari. Bak şu da, şurası da eniştemin kulübesi. Burası Melen'e çok yakın bir nokta. Büyük Melen çayına. Hemen şu kavakların olduğu yer Melen. Köpeği falan da olabilir gerçi de. Dikkat edelim. Bak tavuklar burada. Köy işte, köyle. Tavuklarda ne var ne yok dağıtmış burayı. Kaç tavuk var acaba? Bir ara kırk elli tane tavuk vardı. Kümese girmişlerdir gerçi akşam olmak üzere. Aynen, hepsi kümeste. Oo. Suluklar, yemlikler. Kümes, kümesi burası. Kendi imkanlarıyla yaptığı kümes işte. Mis gibi. Heh, köpek de geliyor. Hadi hayırlı olsun. <laughs> Neyse, avlunun içinde. O da tavukların bekçisi. Bu da eniştemin emektar Renault beş. Vay be.
Ay, gidilmiyor ki doğru düzgün. Mesafe çok kısa. Küçük bir yer. Burası kaç metrekaredir? iki yüz, iki yüz metrekare anca vardır. Bilemedin iki yüz elli metrekare diyelim. Bu tarz videolarım izlenmiyor değerli izleyenler. Bu tarz videolar, yani ben sadece e, fındıkla ilgili konuları, sadece fındıkla ilgili konuları paylaşmak istemiyorum. Yani e, böyle işte köye dair, traktöre dair e, bunları da paylaşmak istiyorum. Yani sonuçta bu YouTube'u sadece hani bilgi paylaşalım diye değil. E, amacım zaten bu işler bitmesin, ölmesin, köy işleri devam etsin. Bak kaç yaşında adam, eniştem yetmiş, e, yetmiş beş olmuştur belki de. E, maşallah var. Yani ne yapıyor? E, burada bak şimdi şu bahçeye ekip şuraya e, domatesini, biberini bir şeyler yetiştirme derdinde. E, yapmasa olur mu? Kesinlikle olur. Yapmasa da olur. Hiç problem değil. Gider bakkaldan, marketten alır ama iş o değil. İşte bu işler bitmesin diye uğraşıyoruz. Ben de bunları paylaşmak istiyorum. Yani bu tarz videolarımı da izlerseniz sevinirim. Hatta beğenip paylaşırsanız ee, daha çok kişiye ulaşırsak daha güzel olur. Ay maşallah. Yapıyor bir şeyler. <laughs> Vallahi ben bu traktörü niye aldım biliyor musunuz? Tabii ki fındık işlerinde kullanmak için aldım ama çocukluğumda hep heves ederdim. Bir traktörümüz olmamıştı. En kötüsü bile olsa insanın kendisinin olması kadar güzel bir şey yok. E ne oldu şimdi? Doğru sürdük, yanlış sürdük. Hiç önemli değil. Yapabiliyor muyuz? Kendi imkanlarımızla ne yapabiliyorsak. İki emektar. Ben bugün üç dört defa istop ettirdim. Maşallah var ha. Gaz tepkisi iyi. <laughs> Ay yavrum. <laughs> Maşallah. <laughs> Helal olsun be. Gel bakalım. Sürdük ama güzel oldu ya. Bak güzel oldu yani. Şimdi çapa motoruyla bu kuruyunca çapalayacağız burayı. Yani o büyük ihtimal kendisi çapalar. Onun ufak bir çapa motoru var. Evet, videoyu biz burada bitirelim. dokuz on dakika oldu. Buradan hazır buraya gelmişken gideyim şuradan Cuma'dan mazot alayım benzinlikten. Ondan sonracığıma gidelim. Traktörümüzü bırakalım. Oradan da Düzce'ye doğru, evimize doğru, Konuralp'e doğru gidelim. Bakayım şurayı da yapmış mı, onu da gösterip. Ters düz bir şeyler, her şey yapıyor ya maşallah. <laughs> Orayı da halletmiş yani. Gel bakalım. İnsanda istek olacak, istek. Bak kaç yaşında insan şu an emin olun o kadar mutlu oluyor ki bu işi yapmaktan. Yoksa buradan alacağı ürün mürün değil sadece mesele. Yeter yeter. Yeter. <laughs> Aa, serayı da şeyi de, gerçi yıkılmıştı. Evet kıymetli izleyenler, bostanımızı sürdük. Artık kapatalım videomuzu. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.